Bacakları göster pat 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 Elleri göster klap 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 Kolları göster viu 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 Ayakları göster rap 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 Bacakları göster pat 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 Elleri göster klap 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 Kolları göster viu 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 Bir sağa bak ve bir de sola Sonra başını Adımları atalım çak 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 Sonra diğer tarafa çak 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 Ayakları salla şup biru biru Haydi dön ve zıpla zıpla Adımları atalım çak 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 Sonra diğer tarafa çak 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 Ayakları salla şup biru biru yukarıya tırman Sonra küçül saklan Güneş gibi doğsan Kahkaha atsan ha, ha, ha. Yukarıya tırman Sonra küçül saklan Güneş gibi doğsan Kahkaha atsan ha, ha, ha. Bir sağa bak ve bir de sola Sonra başını sonra başını yuvarla Adımları atalım çak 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 Sonra diğer tarafa çak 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 Ayakları salla şup bidu -bi Haydi dön ve zıpla zıpla Adımları atalım çak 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 Sonra diğer tarafa çak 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 Ayakları Ayakları göster rap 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 Bacakları göster pat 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 Elleri göster klap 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 Kolları göster viu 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 Ayakları göster rap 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 Bacakları göster pat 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 Elleri göster klap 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 Kolları göster viu sonra başını yuvarla Adımları atalım çat çat ça Sonra diğer tarafa çat çat ça Ayakları salla şup bidu bidu Haydi dön ve zıpla zıpla Adımları atalım çat çat ça Yukarıya tırman Sonra küçül saklan Şşş. Güneş gibi doğsan ha. Kahkaha atsan ha. ha, ha, Yukarıya tırman Sonra küçül saklan Şşş. Güneş gibi doğsan ha. başını yuvarla Adımları atalım çat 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 Sonra diğer tarafa çat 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 Ayakları salla şup bidu bidu Haydi dön ve zıpla zıpla Adımları atalım çat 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 Sonra diğer tarafa çat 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 Ayakları salla şup bidu bidu i